Fatura kaydı nasıl girilir bunu göstermek istiyorum. Öncelikle cari kartlarıma geliyorum. Burada daha önce tanımlamış olduğum carilerim var. Alıcı ve satıcı şeklinde. Stoklar bölümüne geliyorum. Burada da tanımlamış olduğumuz bazı stok kartları var. Şimdi bir alış faturası kaydedeceğim ve bunun için de yeni bir cari oluşturmak istiyorum. Sağ tık yeni ekle diyorum. Hesap tipine satıcı diyorum. Ünvanla da Arnika küçük ev aletleri diyelim. AŞ diyelim. Şöyle kaydet ile işlemi bitirdim. Daha sonra faturalar bölümüne geliyorum. Dilerseniz ekranda sağ tık yeni bölümünden alış satış seçenekleri var. Burayı kullanabilirsiniz. Ya da aşağıdaki kısa yolları tıklayarak direkt işlem yapabilirsiniz. Alış faturasına tıkladım. Burada ünvan ya da cari hesap kodu diyor. Eğer cari kodunu biliyorsanız direkt buradan girebilirsiniz. Yani nedir cari kodu? Şurada müşteri kaydını oluştururken vermiş olduğumuz bir kodtur. Eğer bunu ezbere biliyorsanız, örnek veriyorum 1, 2, 3, 4, 5 ve 5 diyorum. Yani 505 kod aklımdaysa direkt bu şekilde yazdığım zaman cari gelecektir. Ya da vazgeç diyeceğim. Tekrar alış faturası dedim. Ünvan bölümüne Arnika yazdım. Enter'a bastım. Direkt Arnika'ya bağlı hesap kodunu buldu. Çift tıklayıp seçiyorum ve bu şekilde devam edebilirsiniz. Dilerseniz de vazgeç diyeceğim yine. Alış faturasında burada ok işaretlerimiz var. Ok işaretlerinden F10 listesine girebilirsiniz. Klavyenizde F10 yaptığınız zaman yine aynı listeye bu şekilde ulaşacaksınız. Carimi seçtim. Arnika küçük ev aletleri. Gelen faturanın üstünde serisi ve tarihi yazar. Bunu belirtiyoruz burada. Daha sonra bu fatura TL mi, dolar mı, euro mu buradan seçebilirsiniz. Farklı bir para birimi ise kur tablosundan ilgili para birimini aktif ettikten sonra seçip devam ediyorsunuz. Burada KDV durumu dahil hariç seçenekleri var. Hariç olarak varsayılan gelir. Daha sonra fatura kapatma seçeneğimiz var. Bu alış faturasının ödemesini yaptıysanız eğer nakit, banka havalesi, postkart ve taksit seçenekleri var. Bunları kullanabilirsiniz. Eğer açık hesapsa hiçbir şeyi seçmiyoruz. Direkt firmanın alacağına kaydetmiş olacak. Daha sonra burada detay bölümüne geliyorum. Kod bölümünde yine ürünün kodunu biliyorsanız aynı şekilde kodunu yazıp enterladığınız zaman sistem bulacaktır. Ya da açıklama bölümünde ismini yazdığınız zaman veyahut sağ tık stok listesi diyebilirsiniz. Klavyenizden de F10 tuşunu kullanabilirsiniz. Burada mesela Arnika Tost kodu neymiş?
505. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 0 attım ve 5 diyorum. Enter'ladım. Arnika tostu getirdi. Yani bu kodlar aklınızda kaldıysa direkt yazıp çağırabilirsiniz. Bundan 50 adet almak istiyorum. Adetini de 230 TL'ye alacağım. Eğer firma bize indirim uyguladıysa, sadece bu ürün için indirim uyguladıysa burada indirim yüzdesi var. İndirim yüzdesine örnek veriyorum %10 indirim uyguladı. İndirim 2 alanımız var. Buna da %5 dedi. Bir faturada 4 tane indirim uygulanabilir ürün bazlı. Sadece o ürüne istinaden örnek veriyorum. Eğer indirim 3 ve 4 alanları da varsa aynı şekilde yüzdelerini buraya girip devam edebilirsiniz. Aşağıda zaten toplam indirim TL karşılığı, KDV ve net tutar hesaplaması yapıyor. Enter'la devam ettiğimiz zaman ikinci satır açılıyor ve burada ikinci ürünün de kodunu biliyorum. 506 diyebilirim ya da açıklamaya şöyle Arnika yazacağım. Arnika Enter dedim. Arnika'nın hemen üstüne geldi. Ben tost veya buradan çaycıyı seçip Enter'la işlemime devam ediyorum. Miktar bölümüne de 100 adet diyelim. 290 liraya aldık çaycıları. Bu ürün için sadece bana %5 iskonto yapmış. Diğer indirim 2, 3 ve 4 uygulanmamış. Bu şekilde devam ediyorum. Ayrıca tekrar üçüncü bir satıra geldik. Buradan sağ tık stok listesine giriyorum. Burada listemde olmayan bir ürün var. Bu ürünü de direkt fatura ekranındayken kaydını gerçekleştirebiliriz. Sağ tık yeni kart veya insert tuşunu kullanabilirsiniz. Stok kodu bu şekilde geliyor. Dilerseniz kodu değiştirebilirsiniz. Stok adına Arnika ütü ticari maldır. KDV oranı 18'dir. Ana birim de adettir diyorum. Hızlıca şöyle bir kayıt yaptım. Seç diyorum. Bundan da 80 tane alalım. Tanesini de 250 TL'ye alalım. Bu ürün içinde iskonto almadık. Daha sonra fatura kaydını bitirdik ve firma bize faturanın geneline de bir indirim uygulamış. Bunu buradan iskonto olarak seçebilirsiniz. İskonto deyip mesela faturanın geneline %20 indirim yapmış şeklinde belirtebiliriz. TL karşılığını burada hesaplıyor ya da bu satırı sileyim. Sağ tık satır sil diyorum. Yine faturanın ortasında sağ tık net indirim diyebilirsiniz. Eğer indirim tutarı yazılmışsa faturada direkt atıyorum 300 lira indirim yapmış. 300 yazıp enterlayabilirsiniz. Tamam diyebilirsiniz. Bu şekilde hesaplayacak. Ya da tekrar net indirime giriyorum. İndirim tutarı değil de indirim oranı girmişse buraya faturanın geneline %20 iskonto yapmış diyelim. Tamam dedim. Bu şekilde indirim oranı ya da tutarı hesaplaması yapabilirsiniz ve burada istediğiniz kadar alt iskonto ekleyebilirsiniz. Fatura kaydını bitirdim. Toplam indirim, KDV ve net tutarlarını hesapladı. Daha sonra da kaydet ile işlemi bitiriyorum. Stoklarıma geldim ve stoklarımda gördüğünüz gibi Arnika Tost'tan 50 adet, Çaycı'dan 100 ve Ütü'den 80 adet mevcudum görünüyor. Stokların altında da hangi firmadan kaç tane aldığımı da görmüş oluyorum. Cari kartlarıma geliyorum. Cari kartlarımda da bu carinin bizden 53.000 lira alacağı olduğunu görüyorum. Fatura kaydı yaparken şöyle burada direkt varsayılan, eğer yani depolu çalışmıyorsanız merkez deponuza aktaracaktır. Depolu çalışıyorsanız da araçlar seçeneklerden tercihler bölümüne geliyorum ve burada depo kontrolü yapılacak diyorum. Tamam dedim. Tekrar faturamı açtım. Bakın burada depo seçeneği geliyor. Ben mesela bunu şube deposuna aktarmak istiyorum. Buradan depo 2'yi seçtim ve bu mevcutlar depo 2'nin mevcuduna gitmiş olacak. Bu şekilde fatura kaydını tekrar gerçekleştirdim. Stok hareketlerinde depolar bölümüne geliyorum. Bakın depo 1'de herhangi bir ürün kaydı yok. Depo 2'ye tıkladığım zaman depo 2'nin mevcutları bu şekilde görünüyor. Yani faturanızı kaydederken direkt ilgili depoya kaydını gerçekleştirebilirsiniz. Son olarak faturanın üzerinde şöyle KDV seçeneğini göstereyim. Burada KDV 18 olarak tanımlanmıştı. Örnek veriyorum, düzeltme yapmak istiyorsunuz. 18 değil de 8 olarak yapmak istiyorsunuz. Ya da komple kaldırmak istiyorsunuz. Kontrol K tuşuna basıyorum. Şu şekilde KDV'yi sıfırladı. Tekrar Kontrol K yapıyorum. KDV'leri aktif etti. Ya da buradan 18 değil de 1 demek istiyorum. Bu şekilde manuelde değişiklik yapabilirim. Son olarak fatura kapatmayı göstermek istiyorum. Fatura kapatması gördüğünüz gibi boş. Yani faturayı oluşturdum ve kapatma yapmadım. Bu durumda cari kartlara geldiğim zaman firmanın bizden alacağı görünüyor. Şimdi kasamı göstermek istiyorum. Kasamda 90.000 lira para var.
Faturalara geliyorum tekrar. Faturayı açtım ve fatura kapatmadan nakit diyorum. Hangi kasadan ödensin? Eğer birden fazla kasa seçeneğiniz varsa ilgili kasayı seçip ardından kaydet yapıyoruz. Kasalarıma geldim. Kasa bakiyem gördüğünüz gibi düştü. Aşağıda da ödeme fişini oluşturdu. Arnika küçük ev aletlerine bu şekilde nakit ödeme yapmış olduk. Cari kartlara geliyorum. Carinin herhangi bir alacağı kalmadı şu an bizden. Hesap hareketleri bölümünde de şöyle görebilirsiniz. Ben işlemi silmek istiyorum. Sağ tık sil ile ödeme fişini sildim. Tekrar firmanın alacağı oldu. Daha sonra bankalarımı göstereyim. Şöyle Akbank hesabımızda 150 bin lira paramız var ve biz bu faturayı banka havalesiyle kapatalım. Faturalara geldim ve fatura kapatmadan banka havalesi diyorum. Hangi banka hesabınızdan havale yaptıysanız ilgili hesabı seçip kaydet diyoruz. Kapatma bölümünde banka havalesi yazdı gördüğünüz gibi. Bankalarıma geldim. 150 bin lira bakiyemiz vardı. Gördüğünüz gibi düştü. Aşağıda da gönderilen havale fişini oluşturdu. Carinin yine hesabı kapanmış oldu. Yine ben bunu sağ tık sil ile siliyorum. Tekrar faturamı açıyorum ve fatura kapatmadan da postkart diyorum. Hangi kartla ödediniz? Örnek veriyorum, İş Bankası Maksimum kartınızla ödeme yaptınız. Hesabı seçtikten sonra kaydet diyorum. Bankalar bölümüne geldiğimiz zaman maksimum hesabımızdan ödeme yaptığımızı bu şekilde görüyoruz. Bu işlemi de siliyorum. Sağ tık sil ile sildim. Fatura kapatmaya tekrar geleceğim. Son olarak taksit seçeneğimiz kaldı. Taksidi seçiyorum. Eğer açık hesap elden taksitli anlaştıysanız bunu taksit seçeneğiyle şöyle kaydet diyeceğim. Taksit planı ekranımız geliyor. Eğer firmaya peşinat verdiysem peşinat kısmına dolduruyorum. Örnek veriyorum ki 597.79 küsuratı verdik diyelim. Kalan 52.000 lirayı da şöyle öncelikle kasamı seçeceğim. Bu kasadan ödeme yaptım. <clears throat> Daha sonra kalan 52.000 lira içinde toplam firmayla anlaşma yaptık ve dedik ki biz bunu 10 taksitle ödeyeceğiz. 10 yazdım. Şöyle taksit planını oluşturdu. Her ayın 24'üne toplamda 5200 tutarında 10 tane taksit oluşturdu. İlk taksit tarihini de buradan değiştirebilirsiniz. Kaydet yapıyorum. Tekrar cari kartlarıma geliyorum ve burada borç alacak bakiyesi kalmadı. Kredi alacak bölümünde bakiyeyi gösterecek. Çünkü şu an firmaya 52.000 lira borcumuz kaldı.
Bunu da taksitler bölümünden görebilirsiniz. Şöyle ortada taksitler seçeneğimiz var. Burada taksitlerin tamamını gösteriyor. Tutar kısmı burada görünmüyor. Öncelikle biçimlendirden şöyle sağ tık biçimlendir yapıp tutar A bölümünü getireceğim. Tutar B ekranı şöyle ekranda görünüyor. Tutar A bölümünü getirmem lazım. Tutar A bölümünü getirdim. Toplam tahsil, toplam kalan borç ve şöyle kalan alacağa ihtiyacım var. Kalan alacağı da ekrana getirdim ve tamam diyorum. Şimdi şöyle bir şey yapalım. İlk taksidin vadesi geldi ve bunun ödemesini yapacağız. Sağ tık ile taksit ödeme diyoruz. Taksit ödeme dediğimiz zaman ödenecek rakamı manuel girmeniz gerekiyor. Varsa da yazmanız gereken bir açıklama yazıp kaydedeceksiniz. Ödenen bölümüne geliyorum ve taksit tutarım normalde 5200 ama ben bunun 5000 TL'sini ödeyeceğim. 5000 yazıp kaydet dedim. Şöyle bakın, tutar bölümü 5200, kalan alacak 200. Yani ben bu taksitten 200 lira borç bırakmış oldum. Eğer tamamını ödediyseniz yine ikinci takside geleceğim burada. Sağ tık bu sefer seçili satırdan öde diyeceğim. Bunu dediğimiz zaman açıklaması ve ödenecek rakam otomatik geliyor. Siz sadece kaydet ile işlemi bitiriyorsunuz. Yani ikinci taksit tutarı 5200, kalan alacak 0. Tamamını ödemiş olduk. Bakiye de yukarıda gördüğünüz gibi güncellenmiş oluyor.